Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sonunda yeni bir lige başlayacağız abi. 0.4 ligine. Bu ligin en önemli detayı burada görüyorsunuz zaten. Druid, Druid, Druid. Abi ligin başından beri ben Druid bekliyordum. Ya eğer şeyden önce Druid gelse daha iyi olur. Şöyle olur, böyle olur. Geçen lig gelecek, ondan önceki lig gelecek. Hep heves ettik. Sonunda abi. Sonunda kavuştuk Druid'e. Artık Druid'le beraber bam güm girebileceğiz. Ama bu Druid bir farklı. Bu Druid bir farklı. Çünkü üçüncü formu var. Yani diğer oyunlarda gördüğünüz Druid'den farklı. Wolf, Bear ve Wyvern denen bir üçüncü bir dönüştüğü yaratık var ve efsane gözüküyor. Tabi detaylara birazdan yine bakacağız ama genel olarak söylemek gerekirse bu ligde neler göreceğiz? İki tane de yeni Ascendancy'miz var. Bir tane yeni Astery boss'umuz var abi. 11 tane yeni unique item'ımız var. Abyss Core eklendi. Bu ne demek abi? Normalde yeni liglerde geldiğinde bazen lig mekaniği oyuna komple eklenmiyor. Hani sonraki liglerde ekleyeceğiz deyip siliyorlar oyundan. Ama bu silinmiyor. Abyss direkt komple core mekaniğe eklenmiş durumda. Waystone'ları craft etmek biraz daha değişti. Delirium, Melirium mekanikleri falan biraz değişti. Onlara birazdan bahsedeceğiz. Ve burada yazmamışlar ama bence oyunun en önemli mekaniklerinden bir tanesi, en önemli şeylerinden bir tanesi. Burada da gördüğünüz gibi FPS sorunu artık çözülmüş durumda gibi gösteriyorlar. Bilmiyorum hani ne kadar göreceğizse bu oyun gelince göreceğiz. Özellikle bu oyun Path of Exile 2 CPU'ya çok yükleniyordu. Abi işlemcinin ırzına geçiyordu. Ama bu işlemciye verdiği yükü biraz azaltmışlar. Bu yüzden de daha fazla FPS alacağız. %25 oranında FPS'imiz artacak demişler. Bakalım biz de umarım oyunda biraz daha FPS'in artış olduğunu görürüz. Umarım bu da daha iyi olur ve bunun gelmesi de çok güzel bir şey. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olursanız çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Buradan bu videonun çekilmesine sponsor olan LagoFast'e de teşekkür ederim. Arkadaşlar Path of Exile 2'yi Türkçe oynamak istiyorsanız bu programı kullanabilirsiniz. LagoFast, PoE 2 dahil olmak üzere birçok oyunda ping ve FPS droplarını ortadan kaldıran bir oyun VPN'i. LagoFast'ı resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencereden Path of Exile bölümüne gelip oyunu boostlayarak tüm ayarları sisteminize en optimal hale getirebilirsiniz. Ayrıca oyunda ping ve lag gibi sorunlar da yaşıyorsanız LagoFast'in sunucu seçme bölümünden size en yakın bölgeyi seçerek daha akıcı bir oyun haline getirme şansınız da var. Bununla birlikte Translation Tool ile oyunu Türkçe yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Path of Exile 2 detaylı bir oyun ve daha kolay anlamak için Türkçe dil desteğini kullanabilirsiniz. Ayrıca Loot Filters bölümünden güncel Loot Filter yükleyebilirsiniz ve istediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. LagoFast istediğiniz oyunu boostlarken aynı anda Discord'da da erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca LagoFast'in Game Ad bölümünden Steam üzerinden ülkemizde henüz görüntülenmeyen oyunlara da erişebiliyorsunuz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız da LagoFast Box sayesinde PC, Xbox ve Switch konsollarında da LagoFast'in tüm nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz.
LagoFast'ı satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyor ve memnun kalırsanız da size en uygun planı seçip satın alabilirsiniz. Oliv61 kodu ile de %30 indirimden yararlanmayı unutmayın. Link açıklama bölümünde. Şimdi Druid'e biraz yakından bakarsak Druid'de neler var? Öncelikle insan formu var. İnsan formuyla bu volkanları atabiliyoruz. Hani insan formu da dördüncü form olarak görebilirsiniz aslında Druid'de. İstediğiniz zaman ayıya dönüşebiliyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela insan formundayken gördünüz mü burada? Bir orada bir volkan çıkardı. Volkan çıkardı. Ardından ayı formuna geçip yere vurduğunda o volkandan daha fazla sayıda magma. Bu çok önemli. Yani insan formuyla ayı formu arasında sürekli bir değişiklik yapabiliriz. İnsan formunda attığımız skill'lerle ayı formunda o skill'lerle etkileşime girebiliyoruz. Özellikle insan formunun attığı skill'ler biraz daha uzun ömürlü oluyor. Bu yüzden de ayıya dönüşüp o skill'le daha da etkileşimli hale girmemizi istiyorlar. Ayı formu genel olarak biraz daha hantal demişler, biraz daha yavaş demişler. Hani böyle bam güm ama ve tank olacak. Rage özellik çok önemli durumda. Hemen şu benim işaret ettiğim yerin altındaki yer Rage barı oluyor. O Rage barından Rage'leri biriktirebileceğiz ve diğer skill'lerde Rage kullanacağız. Şimdi Druid'in silahı nedir hocam? Talisman. STR ve Int isteyen bir talisman kullanacağız. Burada Werewolf'u veya Bear'ı seçebiliyoruz veya Wyvern'ı seçebiliyoruz. Ama seçmek için illa skill'i açıp oradaki tuşa basmayacağız. İnsan formundayız mesela. Ayı formundaki herhangi bir skill'e bastığımız gibi otomatikman ayıya dönüşecek, o skill'i aç. Herhangi bir kurt skill'ine basarsan otomatikman kurda dönüşüp o skill'i at. Bu da gayet güzel kullanışlı olmuş. Ve özellikle hibrit klaslar da yapabiliriz. Tabi oyun gelince bunların hepsini test edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ayı formunu deneyeceğiz. Efendime söyleyeyim, ayı skill'inde şu skill'i attıktan sonra kurda dönüşüp o skill'le kombolayacağız belki. Veya tam tersi Wyvern'de bir skill atacağız, sonra insana dönüşeceğiz gibi gibi şeyler söz konusu bu druid. Özellikle Rage çok önemli. Hocam bu alttaki barı dolduracağız. Rage kazanacağız. Rage'i dolduracağız. Ardından böyle bir koşu yapabiliyoruz. Bu koşu da Rage'i tüketiyor. Yani olayımız ne? Düz vuruş yap, Rage kazan, ardından Rage tüketen diğer skill'i at ve onunla beraber daha da fazla hasar vur. Çünkü Rage'ini harcayarak daha fazla hasar vuracak. Yani burada aklınıza geldi mi hemen? Yani itemlerden veya tree'den herhangi bir yerden Rage kazanacaksın ve o skill'i sınırsız atabileceksin belki de. Çok değişik, ilginç şeyler çıkabileceğini düşünüyorum. Ve ben bayağı hype'landım ve tabii kesinlikle Druid başlayacağız abi. Kaçarı göçeri yok. Druid'le beraber yardıra yardıra gidebileceğiz. Şimdi gelelim kurt formuna. Arkadaşlar kurt formu biraz daha hızlı ve öfkeli tadında olsun demişler. Biraz daha hızlı kurt. Biraz daha böyle Down down gidebiliyor ama bir sıkıntı var. Ya babacım, beyaz yaratık vurdu. İki tane beyaz yaratık fungal zombi vurdu. Canı yarıya düştü. Ya baba, tanklık hiç mi koymadınız bu werewolf'a? Arkadaş ya, bu kurt olmak niye bu kadar zor yani? Yani kurt olunca hocam çok fazla tanklığımızdan vereceğiz gibi geliyor. Biraz daha hani tanklarını zayıflatmışlar ama daha hızlı olsun falan filan diye düşünmüşler. Ve özellikle cold skill'leri epey iyi çalışıyor gözüküyor kurtta. Kurt da gayet güzel cold skill'leriyle beraber gidebiliyoruz. Tanklığı bir tık zayıf gibi ama çok hızlı, çok tatlı, güzel build'ler çıkabileceğini düşünüyorum ben kurtta da. Özellikle kurt değil de ben biraz daha ayı tarafı bana daha çekici geldi. Özellikle tank olması, don don vurup girmesi falan, ayının bir tık daha hevesliyim ayı oynamak için. Ve yanımızda ayrı kurtlar çağırabileceğiz. Companion adı altında. Ya belki minion build bile oynayabiliriz abi Druid'le beraber. Yanımızdaki kurtların damage'ini arttırıp arttırıp o kurtlar da sadece vururuz. Biz yanlarında gezeriz. Hani o tarz şeyler de yapabiliriz keza ki bu yanı da gayet güzel. Sonra böyle ay ışığında parlamalar falan filan. Abi kurt bayağı güzel gözüküyor ya. Bildiğin <laughs> hani beyaza dönüştü, tak tuk vuruyor. Yani değişik ilginç şeyler çıkacaktır kurtta da. Sonra üçüncü formumuz abi Wyvern formu. Burada da ejderhaya dönüşeceğiz. Dandun gireceğiz. Burada biraz daha lightning skill'leri odaklı bir ejderha yaptılar. Yani ayı alev gibi düşünün. Kurt biraz daha cold skill'lerine yönelik. Hocam Wyvern'de, yani bu ejderha da biraz daha lightning skill'lerine yönelik skill'leri var. Ve özellikle Power Charge burada çok iyi çalışıyor. Power Charge alıp abi bu Power Charge'ı tüketip bu şekilde saldırılarımızı güçlendirebiliyoruz ve ayrıca slash atabiliyoruz. Yani birden fazla yaratığa bir skill ile beraber vurabiliyoruz. Ve yaratıkları özellikle yiyebiliyoruz. Bu da çok garip bir şey. Yaratıkları yiyorsun ve bu sayede Power Charge alabiliyorsun. Ve gördüğün bir yaratığı yedi, direkt Power Charge'ını aldı. Ve bu şekilde de sonraki skill'lerini güçlendirebiliyor ejderhada da. Ve özellikle bir diğer dikkat etmemiz gereken şey, burada mesela insana dönüşüyor hocam. İnsana dönüşünce yerde bir magma açıyor. Ardından hocam ejderhaya dönüşüp rolling magma atınca o volkanla da etkileşime giriyor. Volkandan daha fazla magmalar çıkmasını sağlıyor. Yani bu tarz böyle fazla sayı usulü fazla fazla tuşlara basarak daha fazla hasar vermemizi istiyorlar. Ama yine de biz bir yöntemini bulup tek tuşa düşürebileceğiz gibi geliyor hocam. Ne yapıp ne edip onu bir tuşa düşüreceğiz. Yardır yardır gideceğimiz, örneğin geçen liglerde yaptığımız Huntress'tan Lightning Spear build'i gibi bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Bir de insan formunda farklı şeyler de var. Bu şekilde bitkiler atıp yavaşlatabiliyoruz. Veya hocam yağmur yağdırabiliyoruz. Yağmur yağdırdığımız yaratıkları hocam çok atabiliyoruz. Örneğin mesela yağmuru yağdırdık. Süper abi. Bunların daha hızlı Çoklanmasını sağlayabiliyoruz. Bu sefer yaratıklara vurduğumuz lightning damage de artmış olacak. Yani insana dönüş, yağmur düşür, sonra lightning hasarla bam güm giriş gibi kombinasyonlar uygulayabiliyoruz yaratıklara. Şimdi gelelim Druid'in ascendancy'lerine. Druid'in ascendancy'lerinden ilk hocam biraz daha böyle harbi ayı, kurt murt oynayacağımız bu. Çünkü Rage çok önemli. Yani kurtta da çok önemli, ayıda da çok önemli skill'lerin. Ve bunu yüksek ihtimal hocam ayı, kurt murt oynayacaksak uygulayacağımız bir ascendancy ve bayağı güçlü gözüküyor. Özellikle ayı da Rage bizim en önemli silahımız olacak. Rage biriktirip biriktirip bam güm vuracağız çünkü yaratıklara. Bir diğer ascendancy ise Oracle Kain Ascendancy. Kain Ascendancy biraz daha ilginç bir ascendancy. Hani pek bir şey söylemediler. Biraz daha gizli tutmak istiyorlar. Ama en güçlü şeylerinden bir tanesi bu Kain Ascendancy'nin. Abi şu yanı çok. Bunu aldığınız gibi normalde tree'de gözükmeyen 130 tane point bir anda görünür oluyor. Yani kimsenin göremediği, kimsenin alamadığı Ascendancy tree pointlerini direkt siz alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ne var burada? Gördüğünüz gibi Reservation Efficiency of Minions. Yani ne demek? Bunu aldığınız gibi daha da fazla minion çıkarabileceksiniz. Çünkü minionlar spirit ve bir anda ne oldu size Druid? Hop, minion oynadığınız, Necromancer gibi takıldığınız bir Druid'e dönüş. Hani bunun gibi ilginç tree pointleri var ve 130 tane. Kim bilir neler neler getirdiler arkadaşlar. Kim bilir neler neler. Hani gayet meraklandırıcı bir ascendancy olduğunu düşünüyorum. 130 tane farklı tree point olması da abi kim bilir ne build'ler çıkacaktır o ascendancy ile beraber. Sonra bir diğer ilginç şey Fury of King. Bu silahla da beraber hocam yani ne ayı ne kurt ne wyvern, hocam bambaşka böyle bir goleme falan dönüşüyoruz. <laughs> Çok ilginç bir şey bu. Ama Reduce Attack, yani Path of Exile bir şey veriyorken bir şey alıyor. Mesela Reduce Attack Speed olduğu için bak elini kaldıramıyor. Elini kaldır vurana kadar bir sene geç. Ama alan saldırıları fazla. Ve Reduce Attack Speed'den de nasıl kurtulabileceğimizi birazdan konuşacağız. Fate of the Vaal diye yenilik mekaniği gelmiş. Orada herhangi bir point çıkarıp diğer point koyabiliyoruz. Onunla beraber de Reduce Attack Speed'i çıkarırsak bayağı güçlü bir build haline gelir diye düşünüyorum o golem. O zaman konuşmaya başlayalım. Fate of the Vaal oyunun yeni lig mekaniği. Bayağı güzel bir lig mekaniği olarak gözüküyor. Path of Exile 1 bilenler Alva gibi düşünebilirsiniz. Hatta Alva ile Jun'u karıştırmışlar gibi düşünebilirsiniz. Path of Exile 1'i bilmeyenler için de şimdi tek tek anlatacağım. Bambaşka bir tapınak var arkadaşlar. O tapınağı kendimiz inşa ediyoruz. Böyle bir alanı var tapınağın. Bu tapınağın alanında hocam gidiyoruz, buradaki odaları yerleştiriyoruz. Yani hasbelkader istediğin yerlere yerleştirebiliyorsun. Hasbelkader değil. Direkt buradan başlayacağız. Amacımız ne? Şuradaki boss'a git. Bu boss ne? Askeri boss. Bu boss'a giderken de yapacağımız yolları, odaları vesaire cartı curtu kendimiz belirleyeceğiz. Olay çok basit. Odaya al, tıkla, kendini oraya koy.
Ve bu şekilde tapınağını oluştur. Sonra o tapınağa gir, o odaları yap, boss'u kes, hadi Allah'a emanet ol. Yani ana mantık bu şekilde gibi düşünebiliriz. Ama detaylar bayağı bir fazla. Gelin o detaylara biraz daha yakından bakalım. Öncelikle map yaparken böyle bir Vaal Beacon bulacağız. Bu Vaal Beacon'lardan 6 tane yapmamız gerek. 6 tane. Yani bir map'te bir tane yap. Süper abi. Buraya geliyorsun, Vaal Beacon'ın yanına yaratıklar var. 3-5 yaratık kesiyorsun ve enerji veriyorsun bu Vaal Beacon'a. Süper. Sonraki map'te bir tane daha geldi. Bir tane daha yap. 6 tane yapınca bunlardan artık içeri girebiliyorsun. Tapınakta oda yerleştirmeye başlayabiliyorsun gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ben öyle anladım. İzlediğimiz videolardan geldiğimiz ligde belki biraz daha farklı olabilir. Bilmiyorum. Hani şu anlık benim anladığım kadarıyla söylüyorum. Belki yanlış biliyor olabilirim. Burada gördüğünüz gibi bir tanesinin enerjisini verdi. Bazen enerji verirken hocam bir anda oradan bir yaratık çıkabiliyor. Başka bir şey çıkabiliyor. Bir anda boss çıkabiliyor gibi düşünebilirsiniz. Değişik değişik ilginç sürprizler de bizi karşılıyor olacak bu durumda. Ve ardından en son hale geldiğinde ise ne oluyor? İçeri girebiliyoruz. Vaal Ruin'e girebiliyoruz. Vaal Ruin'e girince ne oluyor hocam? Hemen içeride başlatıyoruz Vaal Ruin'i. İlk baş odalar yerleştirmeye başlayabiliyoruz. 6 tane Vaal Beacon yapmıştık. O yüzden de 6 odamız var ve 6 odayla beraber yerleştirmeye başlayabiliyoruz. İsterseniz direkt boss'a doğru bir yol haritası çizin. İsterseniz sağa sola güzel yol haritaları çizin. Boss'a gitmeyi bu kadar erken yapmayın. Seçim tamamen sizin. Çok ilginç odalar var. Mesela bu şekilde odaları yerleştiriyorsun. Mesela bronze work koydun. Süper. Yanına mesela workshop koydun. Hop 2 level'e. Yani levelleri de var odalar. Birinci levelde mesela kötü oluyor. İkinci levele çıkarıyorsun hocam. İkinci levelde daha iyi oluyor ama daha zorlu yaratıklar geliyor. Üçüncü odayı üçüncü seviye yaparsınız da bambaşka bir şey daha ekleniyor odaya ve güzel ödüller veren bir oda haline geliyor ama zorlaşıyor. Zorluğu da bir o kadar artıyor diyebiliriz. Mesela şöyle örnek vereyim. İlk odayı koydu hocam. İlk odayı koyduktan sonra workshop yanına koyarsan ne oluyor? Koymadan önce hemen gösteriyor level artacak mı artmayacak diye. Şey yükseldi gördü. Ardından ne yapıyor? Dinamo koyuyor. Dinamo koyunca da hop 3. seviye oldu. Artık o oda 3. seviye ama daha zorlu yaratıklar var ama güzel ödülleri de var. Bunun gibi düşünüp diğer odaları da bu şekilde levellerini arttırabiliyoruz. Mesela bu odalardan biraz bahsetmemiz gerekirse Altar of Corruption odası var. Bu oda geliyor Corrupt diyor itemine. İyi güzel. Sonra Thaumaturgic Laboratuvar ekliyorsunuz. Altar of Sacrifice falan ekliyorsunuz yanına ve 3. seviyesi. Artık bu oda Locus of Corruption odası haline geliyor. Peki o oda ne? Bu oda ise herhangi bir corruptlanmış item'a normalde herhangi bir müdahale yapamıyoruz. Yani dokunamıyoruz ona. Ama bu odadaki o Locus of Corruption odasında ise buna bir kez daha vaal atabiliyoruz. Yani ikinci bir corrupt atma şansımız oluyor. Ve bu sayede ne oluyor? Bir tane daha belki Implicit diyoruz. Enchant ekliyoruz. Belki bir delik daha ekliyoruz. Örneğin iki delikli bir itemimiz var. Çat vaal at 3 delik. Çat bir daha vaal attık 4 delik.
haline gelebiliyor. Ama bir yanı da var, yok olabiliyor. Yani <laughs> tamamen bir kumar söz konusu diyebilir. Gördüğünüz gibi bow'u koydu. O bow yok oldu ve tuvalete gitti. Hani tamamen karar sizin artık. Vaal atarken bir iki kez daha düşünmeniz gerek burada. Mesela bu oda çok ilginç bir oda. Bu odada bir boss var. O boss'u kestikten sonra böyle bir şey açılıyor. Bu olay bayağı güzel. Nedir hocam bu olay? Normalde unique itemların modları değişmez. Süper. Bu cep. Ama bu odadaki craft mekaniği sayesinde ne yapıyorsunuz? Buradaki itemin herhangi bir modunu değiştirebiliyorsunuz. Hocam bu absürt şeyler çıkabilir. Headhunter'ın ne bileyim ne modları gelecek kim bilir. Veya diğer itemlere ne modlar gelecek kim bilir. Yani çok ilginç itemler bizi bekliyor diyebiliriz. Mesela Kaom'da ne yazıyor? No Spirit yazıyor. Yani Kaom kullanırsan Body Armor'da çok güzel life alıyorsun ama Spirit'in olmaz. Hop o Spirit'in olmaz kısmı silinirse, yerine başka bir şey gelirse kim bilir o item ne kadar değerli olur. Ve bir diğer güzel bir şey söz konusu. Bunları illa craft yapmak zorunda değil. İsterseniz bunu take deyip alıp başkasına da satabilirsiniz. Yani istediğimiz şeyi de satabiliyoruz. Bu yüzden de bu farm yapıp, yani Fate of the Vaal yapıp oradan güzel divine'lar kazanabilir. Çünkü bu craft mekaniklerini alıp alıp kullanacak çok fazla insan var. Mesela bu itemi koydu. Bastı abi düğmeye. Ne oldu? Bir tane modu gitti. Onun yerine başka bir mod denmiş oldu. Ve bu da itemi biraz daha kaliteli hale getirdi. Mesela bu itemde ne oldu? Soul Mantle'da ne oldu mesela? Soul Mantle'ın en kötü yanı neydi? Herhangi bir şekilde totemin ölürse curse yiyoruz. Bol bol curse yiyoruz. Bu bayağı kötü bir dezavantaj haline geliyor. Peki buna abi bir atıyorsun buraya, ne oluyor? Hocam o mod gitti, o kötü mod gitti. Onun yerine bir de daha iyi bir mod geldi. Yani sadece o kötü modun gitmesi bile iyiyken hocam bir de üstüne onun yerine çok daha güzel bir şey geldi. Speed falan veriyor. Bayağı güzel kumarlar bizi bekliyor diye. Ben bu olayı bayağı sevdim. Bayağı da kullanacağız gibi gözüküyor. Ve biraz önce de söylediğim gibi bunları illa craftlamak zorunda değiliz. Take deyip o zımbırtıları alıp başkasına da satabiliriz. Çok ilginç bir diğer oda. Hocam burada kendimizi craft. Bildiğiniz kendimizi makinenin içine koyuyoruz. Stun threshold ekstra ekleyebiliyoruz. Efendime curse magnitude ekleyebiliyoruz. Kendimizi bu şekilde craftlayabiliyoruz. Ama burada bir dezavantaj var. Herhangi bir şekilde ölürsen o aldığın avantaj yok oluyor. Onun da haberiniz olsun. Ölmemen gerekiyor. Yani o aldığın dezavantajı, o aldığın avantajı kaybetmemek. Ve artık rünleri çıkarabiliyoruz abi. Yani bu itemde mesela rün var hocam içinde. Ve bu itemi alıp craft'a tıklarsak o item yok oluyor. Fakat içine koyduğumuz rün geri geliyor. Yani rünü kurtarmak istiyorsanız da böyle çılgın şeyler yapabiliyorsunuz. İtemi keşke yok etmeyeydi ama maalesef. Asteri'den düşen çok ilginç bir silah var. Abi bu silah ben bittim ya. Bayağı güzel. Increase max life veriyor. Blood Mage bunu beğen. Çünkü Blood Mage'de life stack bir class. O yüzden de Blood Mage için bayağı iyi. Cast Speed yine çok iyi hocam. Blood Mage'de efendime söyleyeyim Spark oynuyorken falan filan cast bayağı ihtiyacın oluyor. Int var. Artı 2 level veriyor ki spell'ler için en önemli şeylerden bir tanesi. Gem leveli ne kadar yüksekse o kadar fazla flat damage'in oluyor bu sayede. Ve ayrıyeten en güzel şeylerden bir diğeri de life cost harcayan skill'lerin Blood Mage'de hocam tüm skill'ler life cost harcıyor. Life cost harcayan skill'lerin damage'ini %100'ü kadar hocam ekstra physical damage veriyor. Baya baya güzel. Ve en güzel şeyi sona sakladım. Mirror of Refraction var. Mirror of Refraction ne yapıyor hocam biliyor musun? Herhangi bir skill'i attığınızda bir yere çarpıyor. Hop bir tane 3 tane birden gidiyor. Yani bu baya güzel hocam. Düşünsenize Spark'ı. Spark bir yere çarpıyor. İkişer tane, üçer tane böyle bölünüyor hocam. Daha fazla Spark. Ve bu yüzden de çok efsane bir silah olduğunu düşünüyorum. Özellikle Blood Mage için. Endgame'e gelelim. Endgame'de hocam tabletleri artık şekilde craftlayabiliyoruz ve tabletlerde hocam ekstradan Abyss contentleriyle alakalı şeyler ekleyebiliyoruz ve Abyss'in böyle gördüğünüz gibi ayrı bir ağacı da geldi. Burada Abyss'i biraz daha güçlendirebileceğiz. Abyss'le alakalı farmlar yapabileceğiz. Abyss'i kaldırmamaları özellikle benim çok hoşuma gitti. Çünkü Abyss'le çok güzel itemler craftlayabiliyorduk. Umarım o craft mekaniklerini fazla değiştirmemişler. O harika itemleri yine Abyss'ten craftlamaya devam edebiliriz. Well of Soul'da map artık yapamayacağız abi. Bu map yapma olayı bayağı kullanışlıydı ama bunu kaldırmışlar maalesef. Çünkü çok fazla loot alıyorduk. Ve map'lere artık distilled tarzı şeyler atamayacağız. Yani bu Delirium'da kötü gözüküyordu. Eskiden böyle gri ekran, gri ekran falan o FPS'in zaten mahvoluyordu. Bunu artık kaldırmışlar. Kaldırmışlar demeyeyim de hani biraz daha görünüşü artık bizi kör etmeyecek hale getirmiş. Tabletlere bu şekilde Regal Orb, Exa vesaire atarak 4 tane modifier getirebiliyoruz. Ama en güzel gelen, en kullanışlı mod olan Quant modunu silmişler abi tablet. E baba biz zaten Quant için yapıyorduk yani tabletleri. E baba en önemli modu kaldırmışsın. Sonra diyorsun ki gelen modları arttırdık. Çok arttırdık. Arttırdın da baba en önemli modu kaldırmışsın. Valla bunlar niye böyle şeyler yapıyor anlamıyorum ama hadi hayırlısı diyelim bakalım. Özellikle Monk'taki skill'i çok beğendim lan. Bir ara Monk oynarsan bak bu skill bu bayağı op gözüküyor bu arada. Onu da arada söylemiş olayım. Ve Tree'ye bayağı bir point eklemişler abi. Eski hali yeni hali gibi görebiliyorsunuz burada da. Onları da söylemiş olayım. Ve son olarak videonun sonuna gelmiş durumdayız. Burada neleri buffladılar, neleri nerflediler. Bu da ayrı bir videonun konusu olsun arkadaşlar. Burada videomuza sona verelim. Umarım siz de beğendiğiniz bir tatlı bir video olmuştur. Ligdeki gelecek şeyleri böyle detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Ya hocam benim 50 saatim yok, 40 dakikam yok, ben bunu izleyemem diyenler için ben böyle tek özetlemiş oldum yenilikte gelecek mekanikleri. Bir sonraki videoda patch notlarını değerlendireceğiz. Neler nerf aldı, neler buff aldı, onları değineceğimiz bir videoda olacak. Umarım faydalı, güzel, tatlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşürüz.